Evet arkadaşlar, Tekkit Part 2 geldi. İkinci bölümü yalnız çekeceğim. Evet, yalnız çekeceğim. Ve birinci bölümü çektikten sonra yeni şeyler yaptım. Hani videosunu çekmedim bilgisayarı yaparken falan ama işte mesela bahçe işleri chest'i yaptım. Şöyle işte çapa falan. Sonra yünüm var 9 tane. Sonra yatak yapmıştım. O yatak nerede? Yok, yatak yapmamışım. Evet, böyle bir bahçe yaptım. Böyle arkadaşlar flax'tan yaptım. İşte bu flaxlar böyle büyüyor. 3 aşaması var. Birinci aşaması bu. İkinci aşaması bu. Üçüncü aşaması bu. Dördüncü aşaması da zaten meyve verme aşaması. Yani 3, yani 4 aşamalı daha sonra 3 değil de. Ve cam falan yaptım arkadaşlar. Madenle ilgili pek bir şey yapmadım. Hatta hiçbir şey yapmadım. Ama reçine ile ilgili çok şey yaptım arkadaşlar. Bir tane reçine ağacı buldum. Yapraklarını kırdım. İşte bayağı uzakta böyle var falan çekmeyi unuttum. Zaten daha bir tane kırmıştım ki iskelet beni öldürmüştü. O yüzden hani hile de olmasın diye eve geldim ya ölünce. Direkt şey yaptım. Game mode'dan şey aldım. Bir tane fidan aldım. Zaten ta bir tane toplamışken öldüm yani. Gidip almaktansa hani şey yaptım. Evet, yemek yemem gerekiyor, öleceğim. Ay, bu da böyle bir dert. Görüyorsunuz. Evet, şundan hiç bahsetmedim arkadaşlar. Bilgisayar yaptım. Gördüğünüz gibi masası falan var. Oturak. Girelim. Mesela ne yapayım? Program yazayım. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum çünkü ablam geldi de bir şey sordu. O yüzden. Aslında bayağı bir uzun sürdü o sorma işi. Geldi yaptı falan böyle 5 dakika falan. Neyse. Bu bilgisayar işte, bilgisayar yaptım. İlk önce yapımını göstereyim anlatmadan önce. Hep böyle hile kullanarak yaptım bunları. Envanter açıkken X'e basarsanız, yok olmadı. Şöyle X'e basarsanız böyle çıkıyor. Böyle hani ne yaptım. Şimdi göstereyim. Computer yazıyoruz. Ay, X computer arkadaşlar.
Computer. Ben bundan yaptım. Bir de bu var. Advanced Computer. Çok bir farkı yok. Böyle taşları koyuyorsunuz. Redstone, ince cam. Bu da altınları koyuyorsunuz. Yani aslında fark yok. Sadece altından. Önceki oyunlarından biliyorum. Hiçbir farkı yok. Yani hiçbir farkı yok. Hiç. Ben sağ tıklıyoruz. Programs yazıyorum. Şu olmadan sadece programs. Burada bir sürü program çıktı işte. Bir oyun vardı bunda ama neydi adı? Oyun. Bir tane oyun vardı, yılan oyunu ama Snake falan da yazmıyor, niye anlamadım. Reboot yazalım. Ha. Bilgisayarı sıfırlıyordu. Monitor. Reboot. <laughs> Orange Adventure. Yok olmadı. Adventure değil. Şu an bir şey arıyorum da arkadaşlar. MC'dir. Yok olmadı. Ben neredesin? Apis mi acaba? Yok. O zaman Lua. Evet, Lua sanırım. Lua. Unuttum ya. Reboot diyelim. Reboot. Yok. Reboot. Evet, bazen bu bilgisayar böyle şerefsizlik yaptığı zaman tek yolu Allah rahmet eylesin, böyle kırmak ve geri koymak. Evet. <laughs> Evet, neyse ben anlatmayayım şu an, bütün video gidecek öyle. Hiç gerek yok. Şeylere bakalım, büyümüş mü flaxlara. Evet, büyümüş. Ve evet arkadaşlar, bunlar dediğim gibi 3 aşamalı. Yok, hatta 2 aşamalı. Evet arkadaşlar, 2 aşamalı. Böyle. Bazen şöyle büyük oluyorlar. Bazen de şöyle oluyorlar. Şunun gibi. Evet. Şöyle.
Bu tarla bunu yetmeyecek arkadaşlar. Yani küçük geliyor. Gördüğünüz gibi 53 tane ip var. 53 tane değil de nasıl göstereyim? Şu diğer de birleştireyim de 64 tane falan olsun. Ya bir tane varmış. Neyse 54 daha iyi. Şöyle. Bunu şöyle 4'e ayırıyoruz. 4 tane ip, bir tane yün. Peki bunu 54 kere 4 yani yok. 54 4'e bölersek 13. 2 tane de artık kalan yün. 13 tane daha yünümüz oldu. Toplam 22 yün. Tohumları da şuraya koyayım. Bu reçine arkadaşlar. Tree tap alınıyor. Ben de işte anlattığım gibi uzak bir yerden bulmuştum. Getirdim buraya ektim. Şimdi bu tree tap hani ne işe yarıyor? Reçineyi almaya yarıyor. Böyle odunu kırarak da alabilirsiniz ama o zaman şey olur yani ağaç kırılır. Yani ağaca hiçbir zarar vermeden almak için bununla sağ tıklıyoruz, alıyoruz. Ağaca da hiçbir şey olmuyor. Başka zaman yine reçine veriyor yani. O amaç yani amaç o. Bu sticky resinle copper cable falan yapacağız. Ve ben buraya 2 tane sarmaşık koymuştum. Makasla kestim. Ve makas nerede bilmiyorum. Nevocandaydı. Evet, Nevocandaydı. O da çıktı oyundan. Şu 2 tane koydum. Bir buraya bir buraya koydum. Şunlar sonradan büyüdü. Ben sadece ortaya koydum. Bir de şu. Sonradan büyümüş. Evet, buraya oda yaptık. Ha işte yatakları da buraya koymuştum işte. Burası da üstteki kulübe mi? Nasıl diyeyim? Kulübe gibi bir yer. Evimizin üstünde. Arkadaşlar. Şey yapacağım. Copper cable yapacağım da copper yok. Anladınız mı? Yani copper yok. Normalde copper o kadar çok bulunur ki. Yani istemezsiniz. Aa, copper istemiyorum yani ne kadar çok var. Yani şaka değil yani çok fazla bulunur. Güncelleme olmuş zaten o yüzden. Böyle. Dur, benim kılıcım nerede? Kılıcım bile yok. Evet la, kılıcım bile yok. Kendime ne yapalım? Rabi'den yapacağım. Bu da aslında Nevoca'nın chest'i ama. <laughs> Alıyorum ben, bir şey olmaz. <laughs> Ah, bir tane de çubuk alayım Nevoca'ndan. Yokmuş. Çiftlik şeyinde var.
Evet, şuraya da yazdım bahçe chest diye. Şöyle koyayım. Bir tane kılıç yapacağım arkadaşlar. Evet, 10 level. Keskinlik. Savurma. Alev. Ganimet. Ve Vorpal 10. Ama savurma 2 olsun. Çok fazla savuruyor yoksa. Yok, savurma 1 tabii savurma 1. Çok bayağı uzağa atıyor yani. Item'ın gelmesini bekliyorum böyle yarım saat. Hadi item gel <laughs> filan. Kendime bir tekne yapıp açılacağım arkadaşlar okyanusa. Bu bölümde kesin böyle geçer yani. Söylemiş olayım baştan. Yanıma temel aletler alıyorum işte. 4 tane şundan. Bir tane balta. Şöyle hemen açılayım. Zaten burası okyanus değil yani. Bakınca. Aa, evet, okyanusmuş. <laughs> Aa, reçine. Evet arkadaşlar, kırdım yine reçine vermiş. Böyle reçine almamız kolay oldu. İşte tree tap. Evet. Bir de elektrik tree tap var. Onu yaparım sonra. Evet, aldık. Of, 3 tane verdi. Süper. Aha. Tree tap'i de alsam mı acaba? Yok canım, almayayım. Evet. Yola koyalım. Oha, o ne? O ne lan? Ağaç mı lan o? Sanki cadının evine benziyor ama bir gidip bakalım. Ömer oyunda yola koyuluyor. Bu da önden gidiyor. Bu da arka. Sanki bir eve benziyor arkadaşlar şurası. Ev olabilir hani, hiç ağaca benzetemedim. Cadının evi olabilir. Evet arkadaşlar, hadi bakalım da tahta. Of, cadının evi. Evet arkadaşlar, burası bir cadının evi. Siktir ya, evimizin dibinde cadının evi varmış ya. Siktir. Bu evin içinde işte kazan mazan var. Öyle. Ben dedim bu meşe ağacı değil yani. O sarmasık da yani. Dedim bu bir şey. <laughs> Benim gözüm iyi görür kardeş. Süper gözüm. Evet, uzaklara gidelim arkadaşlar. Bir ada, işte ne bileyim mantar adası, işte bilmem ne, işte bir ada bulacağım.
Evet ve buldum gibi. Yakınımızdaymış hem de o ada. Hızlı hızlı gidiyorum. Hızlı hızlı gidiyorum. Şu hıza bak, hani şu an bayağı hızlı gidiyorum. Evet. Of, petrol. Evet arkadaşlar, sudaki siyah yer petrol fışkıran bir yer yani. Petrol fışkırmış. Teknemizi kırdık. Bilerek yani. Bakalım bu adaya bir göz atalım. Evet, şu siyah yer yani. Şarda döküyor. Petrol fışkırmış yani. Evet arkadaşlar, saat 14:50 oldu. Sağ altta görebileceğiniz gibi. Şey yani YouTube'a yüklerken uzun sürdüğü için arkadaşlar hemen bitirmek zorundayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler tekrar. İkinci bölüm burada bitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Elmasınız bol olsun. Sağlıcakla kalın.